Merhaba arkadaşlar. T Y T Din Kültürü Ahlak Bilgisi dördüncü dersimiz Dünya ve Ahiret konusuyla beraberiz arkadaşlar. Bu konu yine Ö S Y M'nin çok sevdiği soru olarak sorduğu bir konudur arkadaşlar. on birinci sınıf konusudur. Hiç vakit kaybetmeden hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar dünya ve ahiret, öncelikle varoluş ve hayatın anlamı. İnsan Yüce Allah'ın eşrefi mahlukat olarak yarattığı bir varlıktır. Kur'an-ı Kerim'de varlıkların boş yere değil, Yüce Allah tarafından belirli bir amaç için yaratıldığını, hatta ayetin birisinde biz yeri göğü ve arasındakileri oyun olsun diye yaratmadık ayeti arkadaşlar, varoluşumuzun ve hayatımızın bir anlamı olduğu gerçeğini bize söylemektedir. Nitekim yüce dinimizin temel kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'de açıkça belirtildiği gibi insan akıllı ve üstün bir varlıktır. O canlılar içerisinde ayrıcalıklı ve üstün bir konuma sahiptir. Böyle bir varlığın boş yere ve amaçsız yaratılması da zaten mümkün değildir arkadaşlar. Yüce dinimiz İslam'da yer alan ahiret inancına göre dünyada yaşamış olan bütün insanlar arkadaşlar kıyamet koptuktan sonra Allah tarafından yeniden diriltilecek, diriltilecektir. Arkadaşlar insanın bu dünyada hayatının özetine bakacak olursak, dünyaya doğumla başlayan bir süreç ve dünya hayatına adım atmak. Arkadaşlar bu dünya hayatında ne kadar yaşayacağımız, ömür müddetimiz belli değil. Yaşadığımız ömür süresinde ecelimiz geldiğinde ölüm gerçeğiyle ahiret hayatının ilk aşaması olan ölüm kapısıyla başlıyor arkadaşlar. Ve daha sonra kabir, berzah hayatı diğer adıyla, daha sonra kıyamet, yeniden diriliş, yani bas diyoruz arkadaşlar buna. Haşir ve mahşer sıralama olarak, hesap ve mizan ve tabii ki hesap mizandan sonra arkadaşlar cennet ve cehennem seçenekleri karşımıza çıkıyor. İnsan hayatının bu dünya ile ahiret arasındaki sıralaması arkadaşlar bu şekilde özetlenebilir. Tabii ki bu kavramları tek tek haşir mahşer olsun, kıyamet, yeniden diriliş, hesap ve mizan kavramlarını tek tek sizlere açıklayacağız. Değerli arkadaşlarım, ahirete inanmak yüce dinimizin temel inanç esaslarından biridir. Bu nedenle her Müslüman ahirete şüphe etmeksizin inanır.
Yani bir diğer tabirle imanın altı tane şartından birisidir arkadaşlar. Gerek Kur'an-ı Kerim'de gerekse hadislerde ahirete imanın önemini vurgulayan birçok ifade vardır. Örneğin Yüce Allah Bakara suresinde takva sahibi insanların özelliklerini sayarken şöyle buyurmaktadır. Onlar sana da senden önce indirilene de inanırlar. Ahirete de kesin olarak inanırlar der arkadaşlar. Yani bu ayetten hareketle biz tabii ki iman boyutunda baktığımız zaman ahirete imanda da arkadaşlar gayb alemine iman etmiş oluyoruz. Yani görmediğimiz bir aleme iman etmiş oluyoruz. Bu da imanın teslim ve kabulden geldiği gerçeğini bize söylemektedir arkadaşlar. Şimdi bu ahiret hayatının bir aşamalarına beraber bakalım. Ölümle başlayan bir süreç. Ölüm Yüce Allah'ın takdiri hem de tüm canlılar için kaçınılmaz bir sondur arkadaşlar. Aynı şekilde dünya hayatının da bir gerçeğidir. Muhakkak ki tabii ki Kur'an-ı Kerim'de bu hakikati dile getiren birçok ayet vardır. Bunlardan en önemlisi küllü nefsin zaikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır diyor arkadaşlar. Dolayısıyla bütün canlılar bu dünyada yaşıyor. Belli bir yaşam süresinden sonra kaçınılmaz bir son on ölümle arkadaşlar ahiret hayatının ilk aşaması başlamış oluyor. İkinci aşama kabir ve berzah. Berzah kavramı sözlükte iki şey arasındaki engel, iki denizin birbirine kavuşmasına engel olan kara parçası, kanal, geçit, boğaz anlamlarına gelir. İslami bir terim olarak ise berzah, ölümle başlayıp tekrar dirilme zamanına kadar geçen, sürecek olan ara döneme denir arkadaşlar. Yani kabir hayatı, berzah hayatı, insan bu dünyada Peygamber Efendimizin hadislerinde de benzetildiği üzere bir arkadaşlar yolcu, hancı misalidir arkadaşlar. Biz bu dünyada tabiri caizse konaklıyoruz arkadaşlar. Konaklama yerinden bir tanesi. Bu konaklama süresinde arkadaşlar tabii ki biletimiz geldiği zaman ne yapıyoruz? Ahirete bir yolculuk başlamış oluyor. Tabii ki Peygamber Efendimizin hadislerinde de berzah alemi, kabir alemini çok özetleyen ifadeler vardır. Kabir ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya cehennem çukurundan bir çukur diyor Peygamber Efendimiz. O halde biz bu dünyada ne götüreceğimize bakmalıyız. Tabii ki kabrimizin nurlanması, aydınlanması, genişlemesi bu dünyadaki yapacağımız tabiri caizse performansımıza bağlıdır arkadaşlar. Ahiret anlamında ne yapabiliriz? Performansına bağlıdır. Değerli arkadaşlarım, üçüncü aşama kıyamet ve baas. Tabii ki dünyanın bağlı olduğu kozmik sistemde meydana gelecek olan değişim sonucunda evrendeki düzenin alt üst olması, dünya hayatının son bulması, ölen tüm insanların yaptıklarını hesabını vermek üzere diriltecekleri zamana kıyamet diyoruz arkadaşlar. Tabii ki kıyametin dehşetinden, tabii ki Allah'a sığınmak gerekiyor arkadaşlar. Çok dehşet bir zaman. Ama şunu da hiçbir zaman aklımızdan unutmamak gerekiyor. İnsanın bu dünyadan ölmesi, yani göçmesi Kendi kıyametinin bir nevi kopması, yani küçük kıyametinin kopmasıdır arkadaşlar. O halde biz zaten bu dünyada göçtüğümüz zaman kendi kıyametimiz kopmuş olacak. Ba's ne demek? Kıyametten sonra İsrafil meleğin Allah'ın emriyle sura ikinci kez üflemesiyle insanların Allah tarafından yeniden diriltilmeleri demektir. Kıymetli arkadaşlar, birinci defa sura üflemesiyle beraber kıyamet kopacak. İkinci sura üflemeyle beraber arkadaşlar kabirdeki insanların yeniden diriltilmek üzere mahşer meydanına doğru gideceği bir süreçten bahsediyoruz. Ba's yani yeniden diriliş demektir. Bu yazılılarda ve test sorularında karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, haşir ve mahşer bir diğer aşama. Haşir, bütün canlıların öbür dünyada yeniden diriltilerek hesap vermek üzere bir araya gelmeleri, getirilmeleri demektir. İnsanların diriltilecek mezarlarından kalkıp dünyadayken yaptıkları her şeyin hesabını vermek üzere toplanacakları yere ise arkadaşlar mahşer. Bakın dikkat, birisi toplanılan meydan mahşer. Hani mahşeri bir kalabalık ya da mahşer meydanı arındı, mahşer meydanını andırmayan bir kalabalık ya da andıran bir kalabalık ifadeleri Türkçemize geçmiştir. Bu mahşeri kalabalıkta arkadaşlar bu şekilde kafamıza kodlayabiliriz. Yani toplanılan alan demektir. Bir diğer aşama hesap. Mahşer meydanında toplanan insanlar dünyada yaptıklarından ve yapmadıklarından hesaba çekilecektir arkadaşlar. Peygamber Efendimizin çok enfes hadisi vardır. Tuhasibu kable en tuhasibu, yani hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Değerli gençler, o zaman hesap ne demek? Hani biz bu dünyada da hesap veriyoruz arkadaşlar. Bir e, örneğin bir trafik cezası ya da e, kurallara uymadığın zaman, e, kanunlara ters bir davranış sergilediğin zaman değil mi? Gel bakalım diyorlar. Hesap vermek üzere. İfadeni alıyorlar değil mi? Dolayısıyla bu dünyada bile böyle bir hesap e, kavramı gerçeği varsa ahirette olması kaçınılmazdır arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, tabii ki hesap, mizan. Mizan arkadaşlar ahirette sevap ve günahların tartıldığı manevi teraziye mizan diyoruz arkadaşlar. Bakın mizan kavramı neymiş? Manevi terazi. O mizan sonucunda eğer arkadaşlar iyiliklerimiz ve sevaplarımızın çok olduğu taraf ağır basıyorsa cennet hayatı. Ve eğer günahlarımız ve hatalarımız daha ağır basıyor da basıyorsa tabii ki cehennem hayatı. O zaman Kur'an ve hadislerde cennetin adları var. Bunlara bir bakalım. Darul Mukame, Adn, Meva, Huld, Darüsselam gibi, Karar gibi, Naim ve Firdevs gibi arkadaşlar adları var. Bunları da kısa arkadaşlar bilgi anlamında yazmış oldum. Bir diğer başlığımız ahirete uğurlama. Toplumumuzda arkadaşlar tabii ki cenazenin uğurlaması ile ilgili uygulamalar mevcuttur.
Ölen kişinin mesela vefatını onu tanıyanlara duyurmak ve sela okumak. Bu geleneğimizde olan, tabii ki toplumumuzda olan bir durum. Ölen kişinin borçlarını ödeyip vasiyetini yerine getirmek gene güzel bir uygulama. Cenaze namazını kılacağız, defnedeceğiz. Teçhiz ve tekfin işlemi, birazdan onlara değineceğim. Cemaatten helallik dilemek mesela güzel bir uygulama. Mesela çok güzel bir uygulama, cenaze geçerken ayağa kalkmak. Arkadaşlar ya da hiç tanımadığınız bir cenazeye omuz e, vermek. Yani tabutu taşırken. Bu da arkadaşlar güzel bir uygulamadır. Cenaze namazından sonra ölenin tabutunun kısa bir sürede olsa taşımak gibi arkadaşlar, az önce söylediğim gibi bunlar ahirete uğurlama aşamasında yapılan uygulamalardır. Hatta Peygamber Efendimiz zamanında arkadaşlar bakın bir Yahudinin cenazesi e, tabutu kaldırılırken giderken Peygamber Efendimiz ayağa kalkmış. Hatta sahabeler şaşırmış. Peygamber Efendimiz burada ayağa kalktığı zaman şunu aslında anlatmak istemiş. İnsana değer verdiğini gösteriyor bu Peygamber Efendimizin. Yani hangi inançtan, hangi mezhepten, hangi dünya görüşünden olursa olsun. Tabii ki bizim arkadaşlar Türk İslam geleneğimizde, tabii ki İslam dinimizde ölüye de saygı var. Cenazeye saygı var arkadaşlar. Bu da ayrı bir bilgi olarak sizlere söylemiş olalım. Arkadaşlar ahirete uğurladık. Daha sonra ölen kişinin, vefat eden kişinin, kişinin geride bıraktığı bir takım e, yaşayan kimselerden istediği şeyler var. Bunlardan birisi de vasiyet. Vasiyet duyduğunuz bir şey. Bir kimsenin malını veya malından yararlanma hakkını ölümünden sonra bir kişiye veya bir hayır kurumuna bağışlaması veya bağışlanmasını istemesidir arkadaşlar. <clears throat> Yapmak isteyip de yapılamayan işlerin yapılmasını ve takip edilmesini hayatta olan kişilerden istemek de vasiyettir arkadaşlar. Örneğin bir insan ben öldükten sonra adıma insanların yararlanacağı bir çeşme yaptırılsın diye vasiyet edebilir arkadaşlar. <clears throat> Burada önemli bir kavram teçhiz, tekfin. Teçhiz arkadaşlar ölen kişi için yıkama demektir. Kefenleme gibi işlerin tamamlanıp cenazenin defin için hazır hale getirilmesine teçhiz diyoruz arkadaşlar. <clears throat> Tekfin ise insana saygının ve değer vermenin bir ifadesi olarak ölen bir kişinin baştan ayağa arkadaşlar beyaz bir ile, bez ile usulüne göre sarılması, kefenlemesi demektir arkadaşlar. Ölen Müslümanı yıkamak, kefenlemek, onun namazını kılıp dua etmek ve bir kabre defnetmek Müslümanlar için farz-ı kifayedir. Peki arkadaşlar farz-ı kifaye neydi? Bir grup Müslümanın yerine getirip diğerlerinden sorumluluk kalkması demektir arkadaşlar.
Arkadaşlar bir diğer uygulama, tabii ki ahirete uğurlama şeylerinden bahsediyoruz. Cenaze namazı. Ölen Müslümanın ahirete uğurlanması sırasında yapılması gereken en önemli görevlerden birisidir arkadaşlar. Yani biz bir Müslüman olarak e, vefat eden kişi yakınımız ya da tanıdığımız olsun ya da olmasın. En önemli görevi bir Müslümanın bir Müslüman üzerinde haklarından birisi de budur arkadaşlar. Yani ahirete uğurlanması sırasında cenaze namazının kılınması. Aslında cenaze namazı değil mi bir dua niteliğindedir arkadaşlar. Taziye tabii ki ölen kişinin yakınlarına başsağlığı ve sabır dilemek, teselli edici sözler söylemek arkadaşlar. Ölünün yakınlarının üzüntüsünü paylaşmak, hafifletmeye çalışmaktır. Ölen kişinin yakınlarına taziyede bulunmak arkadaşlar sünnettir. Hatta bizim toplumumuzda bu konuda değil mi? Seferberlik ilan edilir resmen. Vefat eden mahalleden ya da komşu ya da tanıdık ya da ol, olsun ya da olmasın. Bir yerde cenaze varsa oraya arkadaşlar yemekler götürülür ya da yapılacak bir şey var mı diye sorulur. Bunlar nezaketen güzel uygulamalardır arkadaşlar. Geride kalan kimseye de teselli etme açısından önemlidir arkadaşlar. Tabii ki vefat eden kimsenin ardından Kur'an okumak. Allah'ın kelamı Kur'an okumak. Tabii ki yaşarken okuyacağız. Ama vefat ettikten sonra da aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'i arkasından okumak o kişiye bir ibadettir arkadaşlar. Peygamber Efendimizin de sünnetidir, unutmayalım. Bir diğer uygulama ve son bu konu başlığımız hayır ve dua etmek arkadaşlar. Dua ibadetin özüdür tabii ki. Ölmüşlerimiz için yapabileceğimiz güzel davranışlardan biri de onlar adına hayır yapmaktır. Toplumumuzda da geleneklerimizde de vefat eden kimsenin işte yedi gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra ya da ölüm yıl dönümünde değil mi? Mevlütler okutmak. Ee, burada mevlüt okuturken Allah'ın ismini anılması, Peygamber Efendimiz'e salatu selamlar getirilmesi, vefat eden kimseye dua edilmesi arkadaşlar güzel uygulamalar arasındadır arkadaşlar.